Aşkım çıtır çıtır. Yenilebilir slime oldu bu yalnız. Tadı ilginç bir şekilde güzel gerçekten. Bak kıpkıvırcıktı, böyle oldu. Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir TikTok videosu çekiyoruz. Arkadaşlar bugün yine yeni bir TikTok videosu çekiyoruz. TikTok videolarını siz çok seviyorsunuz. Sevdiğinizi belli ediyorsunuz izleyerek ve like atarak. Ben de denemeyi gerçekten çok seviyorum. Çok değişik şeyler var. Bugün de yemek hilelerini sizin için derledim ve toparladım. Bütün yemek hilelerini deneyeceğiz. O zaman sizinle şöyle villamızın mutfağına gidelim ama gitmeden önce abone olmadıysak hala abone olabilirseniz çok mutlu olurum. Güzel videolar atıyorum bence ya. Bence abone olunur. Olduk mu? Olduk bence. O zaman gidelim. Hadi. Burası bizim dağınık mutfağımız. Şimdi size bir diğer üyemizi, 9. üyemizi göstermek istiyorum. Selam. Ya nasıl baksana, hemen kendini sevdirmeye çalışıyor. Her gün burada yani camda bakıyoruz. Cama geliyor, acıkmış anlıyoruz, hemen bir şeyler veriyoruz. Sana da veririm TikTok hilelerinden bir şeyler. Şimdi sizinle birlikte çikolatalı patlamış mısır yapacağız. Rüya gibi bir şey ya. Bunu daha önce hiç görmemiştim. İşte baharatlı patlamış mısır gördüm. Tuzlusu zaten sadesi genel klasik yapılan bir sürü türlüsü vardı ama çikolatalısını ilk kez yapacağım. Evet, tadını çok merak ediyorum. En korktuğum ocak türü. Biraz tereyağı atmış TikTok'ta. Ben de böyle birazcık tereyağını atıyorum. Şimdi üzerine çikolata atıyorum. Ay, çok korkuyorum şu an, her an patlayacak diye. Şimdi böyle biraz bekliyoruz ama yani çikolata da sanki bir... Aha!
Aha, patlıyor.
Patladı. Hii. Aşkım çikolata patlamış mısır yapıyoruz.
İçine çikolata mı attın?
Evet.
Oluyor mu?
Oluyor.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi oluyor ama sanki çikolata da yanıyor gibi ya.
Bir şey söyleyeceğim, bu cam mı?
Evet. Ay çok korkuyorum şu anda.
Kapattım. Çikolata yandı şu anda.
Bence şu an bekleyelim, patlayan patlasın artık, bakalım sonra.
Çikolatayı yaktık yaktık.
Çikolata yandı, evet. Bakıyoruz. Yani ben açıkçası bunun çikolataya bulanacağını falan bekliyordum.
Şimdi
Tadına bakacağım ben.
bak. Yanık. Bence ya sen yapamadın ya da bu TikTok fake TikTok yani. Bu olmadı, ben bunu kabul etmiyorum.
Aynen. Bu olmadı, yok. Dur. Neyse o zaman diğer TikTok hackimize geçebiliriz. Şimdiki TikTok hackimizde patates cipsi yapacağız.
Bildiğin paketli cips gibi mi?
Evet aynen, bildiğim patates cipsi. Daha önce defalarca fırında denedim. Ama asla olmadı çünkü böyle yumuşak yumuşak oluyor. Gördüğüm TikTok'ta bildiğin çıtır çıtır oluyor. Yağı böyle güzelce tabağa süreceğim. Patatesleri böyle gördüğünüz gibi incecik kestim. Şimdi bunları diziyorum.
Patateslerin üstünü yağlayacağım. Şöyle. Patateslerimiz hazır. En yüksek dereceye getirdim mikrodalgayı. 4 dakika koyup bekletiyorum. Aşkım bu olursa bunu full yaparız, sürekli böyle yaparız. Aşkım çok heyecanlıyım çünkü bu çok ümit verici bir patates.
Hadi <laughs> hadi bakalım.
<laughs> Açıyorum. Kahvaltılarımızın yıldızı olacak mı?
Hadi. Oo.
Olmuş. İnanamıyorum. Hii. Aşkım çıtır çıtır.
Meto gel. Nasıl? Aa, ben de baktım şu anda, gerçekten çok güzel tadı.
Ben gerçekten ne yapacağım bilmiyorum şu anda. <laughs> Ya çıtır çıtır ya. Bayağı iyiymiş.
İnanılmaz değil mi? Bunu yapın.
Allah, bunu net yapın ya. Aşırı basit bir de.
Falan filan böyle mesela.
Şu an sağlıklı bir tarif buldum. O kadar mutluyum ki Allah'ım anlatamam size.
Oha. Oha, yer yerinden oynuyor şu anda.
Gerçekten bu TikTok maddesi bu zamana kadar denediklerimin arasındaki en iyisiydi.
Kusura bakma, dayanamıyorum, seni çekemiyorum şu an.
En iyilerinden bir taneydi. Aşkım dur.
Şu an aşkım yemem lazım.
Çekimdeyiz, yapma.
Dur sonra çekeriz.
Şimdiki life hack'imizde bir fil dişi yapacağız. Böyle köpük gibi bir şey, böyle çok değişik bir şey. Tam olarak dokusunu ben de bilmiyorum ama birkaç tane videosunu görmüştüm. Böyle birden patlayan böyle kocaman değişik güzel bir görseli olan bir şey. İçine Mentos attı, soda attı, bulaşık deterjanı, bir de kola attı. Hepsini bir araya getirince o böyle deli gibi kabardı. Şimdi içine de bulaşık deterjanı döküyorum. Sodayı az bir şey attı. Şimdi şekersiz kola döküyorum. Ay çok korkuyorum.
Evet. Fail. Koca bir fail oldun, kabul et bunu artık.
Karıştırıyorum. Neden olmadı?
Kolomentos oldu bu. Başka hiçbir şey olmadı. Kolomentos klasik.
Evet. Şu an yeni bir gündeyiz ve TikTok maddelerimize devam ediyoruz. Bu maddede Hindistan cevizinden kar topu yapıyorlar ama şimdi izlediğinizde siz de eminim çok şaşırıyorsunuz. Karbonatı koyduğu anda birden böyle su değişiyor, böyle tepkimeye giriyor gibi bir şey oluyor ve böyle katı katı bir hal alıyor. Şimdi deneyeceğim bakalım. Böyle bir anda değişmesi açıkçası benim bir garibime gitti, yani tam emin olamadım. Malzemelerimizde 2 tatlı kaşığı Hindistan cevizi atıyoruz. 2. Sonra çok az bir şey tuz atıyorum. Sonra biraz karbonat atıyorum. Şimdi de biraz su atıyorum. Çok heyecanlıyım. Niye olmadı?
Olmadı.
TikTok fake işi.
Ya olmadı.
Kartopu olacaktı değil mi bu şimdi?
Evet. Böyle bir anda donuyordu. Böyle bir şey oluyordu. Kap katı oluyordu. Çeviriyorlardı böyle. Çok hoşuma gitmişti bu ya. Şimdi benim gibi kahve sevenler için çok güzel bir madde yapacağız. Bu bu aralarda aşırı popüler TikTok kahvesi. Sürekli görüyorum herkesin Instagram'ında böyle paylaşılıyor. Herkes çok sevdi. Gerçekten çok güzel görünen bir şey. Bir yemek kaşığı kahveye bir yemek kaşığı şeker atıyorsun. Ben 2 yemek kaşığı atacağım. Şöyle 1, 2 yemek kaşığı da şeker attım. Sonra 2 yemek kaşığı da sıcak su. Bunu şimdi kaynatmıştım. 1, 2. İlk kez deniyorum. Başlıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Oo, çok güzel oldu. Yalnız renginin açıklığına bakar mısınız? Bir bardak süt aldım. Bunun üzerine kahveyi koyacağım. Kıvamı inanılmaz güzel. Şuna bakar mısın aşkım? Bak bunun pekmezli tarifini de bulmuştum arkadaşlar. Ve kahvemiz hazır. En güzel kısmına geldim. Kahvemi yaptım. Şöyle bir keyif yapayım. Şöyle. Mükemmel. Tadı inanılmaz güzel. Ben normalde filtre kahve falan seviyorum. Çok iyi. Çok iyi.
Başarılı. Bunu denenir bu.
Evet. Bir sonraki maddemizde güzel bir şekerleme yapacağız. Bu jelibonları mikrodalgaya atmışlar. Böyle eritiyorlar. Sonra üzerine işte pasta süsü. Ben böyle şekerleme falan aldım. Böyle şey, bu yuvarlak şekerlerden. Onlardan falan böyle döküyorlar. Sonra böyle onu böyle uzatıp böyle güzel bir şekerleme yapıyorlar. Mikrodalgada bunlar böyle tamamen eriyor. Yani TikTok'ta öyle oluyor. Artık bu da fake değildir herhalde. Şimdi çıkartıyorum mikrodalgadan. Oo, tamamen su gibi olmuş.
Oha, bu ne lan? Ana.
Renkler çok güzel olmuş ya. Soğumadan hemen üzerine böyle pasta süsü falan atacağım.
Evet, konuşmayla. Ah, açıldı.
Ya malzememi boz şey yaptım. Etrafa döktüm. Bundan korkuyorum. Bunu nasıl açayım?
Ben açayım istersen.
Tamam açtım.
Onu da hepsini aynı yere döktüm be.
Evet. <laughs>
Yani.
Bak bununla bir güzelleşti ama şimdi. O kadar güzel kokuyor ki şu an sana anlatamam. Yenilebilir slime oldu bu yalnız. Bakmak ister misin aşkım?
Evet.
Woohoo!
Tamam ver hadi. Ya merak ediyorum Meltem.
Tamam ya.
Bence yapılmaz bu ya. Yani tadı güzel ama hani önermiyorum ben. Çok aşırı şeker yani. Hani bu biraz zararlı ya.
Evet.
Hani ben bile bak o kadar tatlı seven birisi olarak bu zararlı bir şey yani.
Katılıyorum. Evet. Gerçekten öyle yani. O zaman Diğer TikTok maddemize geçebiliriz. Bu güzeldi. Bu TikTok maddesini izlediğimde aşırı çok hoşuma gitti. Ben sushi çok severim. Alper'in aksine.
Hiç sevmem.
Evet, hiç sevmez. Nefret eder. Asla yemez. Ben de yani çok severim demeyeyim de ama aram iyi yani Alper'e göre. Şimdi bunu merakla bekliyorum. Buz kalıbından sushi yapacağız. Kendimizce malzemelerimizi aldık. Tabi dışarıda her yere gidemiyoruz. Her yeri açık bulamıyoruz. Dolayısıyla en bulabileceğimiz malzemeleri aldık. Onlar böyle somonla falan yapmışlar ama biz somon bulamadık. Sonuçta bu da balık mı? Balık. Aslında ton balıklı sushi daha önce hiç görmedim ama olsun. En dibine onlar böyle değişik değişik balıklar koymuşlar. Ama ben ton balığı koyacağım böyle hepsine. Ton balığının üstüne salatalık koyuyorum. Sadece kalıptan düzgün çıkacak mı ondan endişeliyim. Biz bunu bildiğin halis mulis tereyağlı pilavımız bu bizim. Bu Türk suşisi. Evet, çeviriyorum.
Çevir bakalım. Bir tanesi düştü, ortadaki diğerleri düşmedi.
Ay.
O isabet vuracak.
Gerçekten bir sushi görseli şu anda mevcut.
Bence şöyle yapabiliriz. Bakın bakın, tamam buldum. Al sana sushi. Bunu böyle sıkıştırıyoruz tekrardan. Bak şimdi. Sonra altına şöyle bir salatalık, üstüne de böyle balık. Bence mükemmel oldu. Hatta şöyle temiz bir tabak getirmek istiyorum.
Susam mı?
Evet.
Tam bir sushi gerçekten.
O zaman şöyle Arda'ya bırakıyorum tatması için.
Evet Arda, bir bak bakalım. Sushi'den anlayan. Aha.
Bir şey diyeyim mi?
O kadar güzel.
Şu salatalık işi cidden sushi'ye benzetmiş.
Değil mi?
Allah Allah.
Onda da öyle bir şey var. Yosun gibi tadı gibi bir şey var şu an.
Aynen. Salatalık da var bazılarında.
Mesela ben beğendim bunu.
Bak bakalım.
Ben de bakıyorum.
Nasıl?
Çok iyi.
Yani bayağı güzel.
Ama yani orijinal sushi'ye de çok benzememiş. Halis mulis ton balıklı pilav yedim şu anda yani.
Öğrenci evi sushisi.
Ama tabii biz yani pilav şeklinde tereyağlı yaptığımız için öyle oldu.
Okey.
Ama bence olur. Mesela üstüne somon falan koyunca bence kesinlikle bu TikTok işe yarıyor.
Güzel ve tadı da güzel.
Güzel de. Sevdim bu fikri. Bu maddede hayatta olmayacak bir şey deneyeceğim. Hatta denedim bile. Bana aşırı derecede saçma geldi. Şu an zaten görüyorsunuz. Muzu kola ve Fanta'nın içine koyuyorlar. 24 saat boyunca bekletiyorlar ve muz böyle plastik gibi bir şey oluyor. Böyle sünger gibi sıkıyor onu. Çok aşırı garip bir şey. Kola ile Fanta'yı karıştırıp muzu böyle içine attım. Ama şu an görüntüsünde de hala gayet sağlam gibi geliyor. Şu an dokunuyorum, dokunuyorum. Evet. Hiçbir şey olmamış. 24 saatten fazla bir süredir burada bekliyor. Yani gerçi şeye de, yumurtaya da inanmamıştım ve yumurta da hakikaten plastik gibi bir şey olmuş diğer maddelerde. Ama muzda hiçbir şey olmamış. Hatta bakıyorum.
Sıkıntı yok yani. Tadında da hiçbir şey yok. Kandırılmışız. Dıdıt. O zaman bir sonrakine geçebiliriz. Bu yeni maddede kolanın üzerine McDonald's'ın özel bir sosunu döküyor. Onun ben tam olarak ne olduğunu anlayamadım. Ve çok lezzetli olduğunu söylüyorlar. Bana sanki krema gibi geldi. O yüzden ben krema aldım. Yani bundan çok emin değilim. <laughs> Onun krema olup olmadığından pek emin değilim. Ama bir deneyeceğim. Yani başka ne olabilir ki kremadan? Yani ranch sos falan atmış olamaz herhalde, değil mi? Zaten böyle süt gibi bir şeydi böyle. Bakalım gerçekten lezzetli olacak mı? Ama onlarınkisi daha sıvıydı ya. Bu böyle gerçekten krema mıydı onu anlayamadım. Aa, çok ilginç. Gerçekten ilginç ama güzel oldu. Yani böyle o krema tadı kolayla birlikte geliyor ve krema ve kolanın tadı güzel hissettiriyor. Yani görüntüsü çok kötü ama tadı ilginç bir şekilde güzel gerçekten. Ama yapar mıyım ben bunu? Evde yapmam yani. Böyle bir şey yapmam. Direkt kolayı içerim. Ama sonuç olarak TikTok işe yarıyormuş. Ding! Evet, şimdiki maddemizde kavanoz açıyoruz. Normalde bu kavanozları böyle açmak çok zor. Bu niye açıldı ki böyle kolayca? Evet, yeni bir kavanoz alıp geldim. Hayır, benim kollar mı güçlendi? Kolay mı açabildim bilmiyorum. Bakalım bunu da açabilecek miyim? Açıyormuşum. Ha, yok, bu açılmıyor. Yok yok, tamam. Bu açılmıyor. İhtiyacımız olan şey bir adet balon. Balonu şişiriyorum. Balonu böyle koyuyordu. Sonra yavaş yavaş havasını şey yapıyor. Bir yandan da bastırıyor balonu. Sonra bu balonu kavanozun içine takmaya çalışacağız. Çıkabilir her an. Heh, tamam. Şimdi bunu bu balonla birlikte çevirdiğimiz zaman çıkıyormuş. Yani kapak kolay açılıyormuş. Elim acıdı. <laughs> Olmadı. Of ya, neden kandırıldık yine? Ben bunun olacağını düşünmüştüm. Bunu böyle bıçağı alıyorsun. Şöyle kenarına bir yerine taktırıyorsun. Sonra havasını aldıktan sonra içine böyle açıyorsun ya. Yani bu balondu falan, bunlar boş işler yani arkadaşlar, niye böyle bir şey yaptınız ki? Gerek yok. Yani bu TikTok işe yaramıyormuş. Bıçakla hava verme daima işe yarıyor. O zaman yok, bu değil, bu. Dıt. Şimdiki TikTok maddemizin arasından aslında zaman geçti. Biz şu anda evimizdeyiz. Villadan taşındık. Ama bu maddeyi orada o dönemde çekememiştik. Şimdi çekiyoruz. Bu böyle kıvırcık kıvırcık noodle'lar oluyor ya. Bunları böyle sanki spagetti gibi dümdüz düzleştiriciyle düzleştiriyorlar. Gerçekten noodle erimeden düzleşebilecek mi? O kadar dümdüz olacak mı?
Şöyle bir sıkıntımız var ki ben düzleştiricimi kaybetmişim. Yani evin her yerine baktım, yok. Hiçbir yerde yok. Bilmiyorum nerede. O yüzden bu durumu düşündüm, düşündüm, düşündüm. Ütüyle yapmaya çalışacağım bu şeyi.
Mükemmel bir fikir.
Bence de. Evet, noodle'umuz pişti. Ya düzleştiriciyle olsa sıkıntı yok ama şimdiki aşamada başımıza neler gelecek hiç bilmiyorum. Her şey yolunda mı? Yapıyorum.
Yap bakalım.
Elimizi de yakmayalım. Ben böyle tamamen bastırmayacağım. Şöyle yapacağım.
Değdirsen direkt şey oluyor değil mi?
Değdirsem direkt yanıyor.
Yapışıyor. Ama bu bir şey söyleyeyim mi? Bence bu bununla olmayacak. Çünkü saç düzleştiricisinin böyle teflon gibi bir yapısı var ya, böyle yapışmayan.
Evet.
Muhtemelen o mu acaba yapıştırmıyor?
Evet, doğru. Saça zarar vermemesi için onu özel bir şeyle kaplıyorlar. Bu TikTok'u işe yarıyor sayabiliriz. Çünkü buharla bile bak kıpkıvırcıktı. Böyle oldu.
Yani.
Yani bunu tamamen böyle şeyden geçirsek düzleşir bence.
Onay verdik o zaman.
Onay verdik. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. TikTok'u çok sevdiğinizi söylemişsiniz. O yüzden biz de bir sürü bir sürü yaptık. Biz de çekmeyi de çok seviyorduk. Çok beğenirseniz yine ve aşağıya yorum olarak bırakırsanız tekrar çekeriz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, 2 milyon oluyoruz bu şeyde. Bu videodan sonra. Sonra da 2 milyonu kutluyoruz. Oh, saatimi çarptım.